Öğretmen o kadar sınıfa oyuncak getirmeyin diyor. Çantasında görünce aldım elinden. Vızıldıya vızıldıya gitti.
Mutfak hala kokuyor.
Of sorma. Ne nerede karıştı. Ay sofrayı kurarken bir zorlandım ki.
Usta göndereceğim anne, evdesin değil mi?
Nereye gideceğim oğlum, evdeyim tabii.
Dün de öyle dediniz ama arkamızdan pır.
Günaydın.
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 Oo, çok yakışıklıyız bu sabah.
İş görüşmesine gideceğim de.
Görüşeceğiniz kişi hanımsa garanti alırsınız işi.
Sabah sabah formundasın yine.
Sen de öyle. Oya Hanım'a mı gideceksin?
Evet.
Beraber çıkarız baba.
İnşallah trafiğin azizliğine uğramam. Geç kalırsam kötü olur.
Allah korusun.
Baba, ben de çalışmak istiyorum artık.
Hayda, yine başladık.
Sen bu yaşında hala bizim için uğraşıyorsun. Ben böyle boş oturmak istemiyorum. Üniversite de hayal oldu zaten. Girip bir işe çalışayım. Eve bir katkım olsun.
Üniversite niye hayal olsun kızım?
Toparlanınca oturur çalışırsın. Yine girersin sınavlara.
Tedavim para. Kursa gitsem para. Yeter. Bu yaştan sonra size yük olmak istemiyorum artık.
İyi de daha tedavin bitmedi Leyla.
Bu da tedavinin bir parçası. Çalışırsam kendimi daha iyi hissederim.
Nerede çalışacaksın? Bir tecrüben yok. Ezerler kızım seni.
Yaman Bey'le konuşurum ben. Şirkette asistanlık falan bir iş olabilir.
Aa, yok yok.
Aa evet.
Orası olmaz.
Neden olmasın? Oğuz'la bir alakaları kalmadı nasıl olsa. Ha baba? Yaman Bey'le konuşalım mı? İyi fikir ha?
Dur bakalım.
Dur bakalım deme. Konuşalım işte ne olur.
Ciddi ciddi düşünüyor. Heveslendirme şunu. Hele bir iyileşsin.
Bakarız.
Abi. Müşterilerine falan da söylesene akıllarında bulunsun.
Tamam, söylerim.
Hadi kalkalım mı Şevket?
Kalkalım.
Ben de sizinle çıkayım.
Zengin kalkışı oldu.
Çantamı alayım.
Ben de üstümü giyineyim.
Ne oldu Ali Rıza?
Yok bir şey.
Hadi baba.
Hadi Allah işinizi rast getirsin. Hayırlı haberlerle gelirsiniz inşallah.
Güle güle Şevket.